Ah. İyi mi böyle? Bana bak, dua et de Haluk abi limana gelmesin ha. Vallahi adam teknesini görmezse mahveder bizi. Gül sen gül. Tekneye bir şey olursa sorarım ben sana.
Sağ ol kaptan.
Bana o kelimeyle hitap etmezsen aklıma birileri geliyor, cinlerim tepeme çıkıyor.
Miço desem?
Miço olur.
Hani konuşacaktık. Nasıl olacak şimdi böyle?
Ayarlarız ya. Acelesi yok. Geliyor musun denize?
Yok, ben girmeyeceğim.
Tamam. Buz gibi. Sen de gelsene Batu.
Ha, yok yok sen yüz.
Sıkıcılar ya.
Niye gözünü çeviriyorsun? Havan kime?
Havan mı kime? Sen aynısını yaptın bana kaç gündür, o ne olacak?
Evet ama benim haklı bir sebebim vardı.
Ya Kumsal git şurada ötede uzakta otur Allah aşkına. Tamam mı? Benim de başımın etini yeme.
Ama ben seninle konuşmak istiyorum.
Ama ben seninle konuşmak istemiyorum. Ne yapacağız?
Tamam, haklıydın. Oldu mu? Haklıydın. Eren konusunda çok haklıydın. Seni dinlemem gerekirdi. Yanılmışım. Özür dilerim.
Özür dilerim ne ya? Kumsal ilgilenmiyorum.
Ya tamam hadi ben salağım, aptalım. Gözümün önündeki gerçeği göremedim. Geri zekalıyım ben.
Yok estağfurullah. Sen prensessin. O yüzden o pembe cibinliğinle rüyalar görmeye devam et.
Sana ne demeli peki? Ha? Ben gelmesem Eren'i neredeyse öldürecektin. Tam bir canavara dönüştün.
Tamam. Ne güzel işte bak canavarım ben. Benimle görüşmemen için sana bir sebep daha.
Ben bu hikayeyi önceden biliyorum. Güzel ve çirkin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sen çirkin değilsin canım. Vahşisin. Orada hiç değilse çirkin adam sevgiyi bulunca prense dönüşüyordu. Sen tam bir vahşiye dönüştün.
Of, çok naifsin ya Kumsal. Sürekli masallar, hikayeler, örnekler. Gerçek hayattayız biz, gerçek hayatta. Masallarda iyiler kazanır, gerçek hayatta kötüler kazanır. Bak ne oldu? Ha? Halimize bak. Kimin yüzünden? Benim yüzümden mi? Senin yüzünden. O Eren'e bu kadar müsamaha göstermeseydim bunların hiçbiri olmazdı.
Peki sen? Sen şimdi niye Sera'ya aynısını yapıyorsun?
Vallahi ben ne kadar rahat bir hafta geçirmiştim ya. Ne kadar mutluydum, huzurluydum.
Konuyu değiştirme Batu. Tamam, madem ben bir hata yaptım, gerçekleri göremedim. Peki sen niye şimdi aynısını Sera'ya yapıyorsun?
Ya Sera değişti görmüyor musun? Ha? En azından biz onunla arkadaş olabiliyoruz. Huzurlu, dingin, sakin. Biraz feyiz al ondan, feyiz.
Sera bir haftada değişti öyle mi? Ben de gülebilirdim Batu. Ben de eğlenebilirdim. Ama ortada bir sorun var. Yani bu sorunu görmezden gelmek yerine konuşmalıyız.
Allah'ım sabır ver bana ya. Vallahi sabır ver bana ya. Sen bana sabır ver ya. Ha?
Kaç böyle kaç, ne güzel. Bunları bir tek ben dert ediyorum değil mi? Vallahi bırakırım sizi burada, kaçarım tekneyle.
Yani diyorsan ki tekneyi kullanabilirim. Buyur.